Tarihin belki de en ünlü gizemlerinden biriyle karşınızdayız. Çocuk Kral Tutankhamun'un ölümü. Binlerce yıldır mezarında sessizce yatan bu genç firavunun başına ne geldiği, komplolara, saray entrikalarına, hatta lanet hikayelerine bile konu oldu. Peki 3300 yıllık bu sır perdesini araladığımızda günümüz bilimi bize ne söylüyor? Hadi gelin bir bakalım.
İşte herkesin aklındaki asıl soru bu. Tutankhamun bir cinayete mi kurban gitti, yoksa zayıf bedeni, talihsiz bir kaza ve hastalığın birleşimine mi dayanamadı? Bu yolculukta kanıtların bizi nereye götürdüğünü hep birlikte adım adım göreceğiz.
Yıllarca anlatılan hikaye basitti, bir o kadar da heyecan vericiydi. Cinayet, gücü ele geçirmek isteyen hırslı bir düşman genç kralı başından aldığı tek bir darbeyle öldürüvermişti. Tam bir saray entrikası, değil mi? Ama işte kanıtlar bu filmlere konu olacak senaryoyu pek de desteklemiyor.
Ve işte her şeyi değiştiren an bu. 2005 yılında yapılan yüksek çözünürlüklü bir tomografi taraması. Bilim insanları mumyanın kafatasını o kadar detaylı incelediler ki ve sonuç ne mi oldu? O meşhur ölümcül darbeden eser yoktu. Hiçbir şey. İşte o an cinayet teorisi en güçlü kanıtını kaybetti.
E o zaman cinayet değil ise ne? İşte bu sorunun cevabı için günümüzün dedektifleri, yani bilim insanları bu sefer bambaşka bir yere baktılar. Tutankhamun'un kendi bedenine. Ve mumyanın anlattığı hikaye bir cinayet romanından çok daha karmaşık, adeta bir tıbbi dosyayı andırıyordu.
Şu rakama bir bakın. 130. Ne anlama geliyor bu biliyor musunuz? Tutankhamun'un mezarından çıkan baston sayısı. Evet, tam 130 tane. Gencecik bir firavunun öbür dünya için bile olsa neden bu kadar çok bastona ihtiyacı olsun ki? İşte bu basit soru bile bize kralın sağlığı hakkında çok önemli bir ipucu veriyor aslında. O bastonlar süs değildi anlaşılan o. Modern analizler ortaya koydu ki Tutankhamun hayatı boyunca çok ciddi sağlık sorunlarıyla boğuşmuş. Düşünün, doğuştan çarpık bir ayağı var, düzgün yürüyemiyor. Kemiklerinin ölmesine neden olan gerçekten çok acı veren nadir hastalıkları var. Üstüne bir de bağışıklık sistemi zayıf. Yani o altın maskenin altındaki görkemli firavun aslında sürekli ağrı çeken, hareketleri kısıtlı biriydi.
Peki ama neden? Neden bu kadar çok sağlık sorunu vardı? Cevap maalesef kraliyet ailesinin kendi içinde yatıyor. Soyu saf tutmak için yapılan kardeş evlilikleri. DNA analizleri de bunu net olarak gösterdi. Tutankhamun'un annesiyle babası öz kardeşti. Yani o zayıf bedeni nesillerdir süren bu geleneğin trajik bir sonucuydu.
Tamam, vücudu genetik olarak zayıftı, bunu anladık. Ama bu tek başına ölümü açıklamak için yeterli değil. Hikayede eksik bir parça vardı. İşte araştırmacılar mumyanın DNA'sını daha da derinlemesine incelediklerinde o eksik parçayı buldular ve bu parça her şeyi daha da ölümcül hale getirecekti.
Bu görünmez katil Plasmodium falciparum'du. Yani günümüzdeki sıtmanın en tehlikeli, en ölümcül formuna yol açan o parazit. Düşünün, Antik Mısır'da zaten çok yaygın bir hastalık bu. Ama Tutankhamun gibi bağışıklığı zaten yerle bir olmuş biri için bu hastalık resmen bir ölüm fermanı demekti. Ve bu bir tahmin falan değil, gayet net bir kanıt. 2010'da yapılan çok önemli bir çalışma, Tutankhamun'un DNA'sında bu parazitin izlerini net bir şekilde buldu. Yani resim biraz daha netleşiyor. Genç kral sadece o kemik hastalıklarıyla değil, aynı zamanda sürekli tekrarlayan çok ağır sıtma nöbetleriyle de mücadele ediyordu. Bu keşif, mezarda bulunan bazı şeyleri de bir anda aydınlattı. Mesela, mezarında adeta bir öbür dünya eczanesi gibi duran o yüzlerce şifalı bitki ve tohum var ya, artık onlar sadece sembolik şeyler değil. Anlıyoruz ki bunlar Tutankhamun'un hayattayken sıtmanın ateşini düşürmek, ağrılarını dindirmek için gerçekten de kullandığı ilaçlardı.
Peki, bir toparlayalım. Elimizde ne var? Genetik olarak çok zayıf, kronik kemik ağrıları çeken ve sürekli ağır sıtma geçiren bir kral. Gördüğünüz gibi hayatı zaten pamuk ipliğine bağlı. İşte bu pamuk ipliğini koparan, bardağı taşıran son bir damla daha olmalıydı.
İşte o son damla muhtemelen uyluk kemiğindeki o korkunç kırıktı. Ama burada bilim insanları arasında küçük bir anlaşmazlık var. Tomografiler kırığı net olarak gösteriyor, evet. Ama ne zaman oldu bu kırık? Bazıları diyor ki bu kırık ölümden hemen önce oldu. Belki de düştü ve bu açık yara o zayıf bedende ölümcül bir enfeksiyona yol açtı. Diğerleri ise hayır, kırıkta kanama veya iyileşme izi yok. Bu hasar büyük ihtimalle 1920'lerde mezarı açan ekip tarafından verildi diyor.
Ama bakın, bu tartışmanın aslında çok da bir önemi yok. Çünkü değişmeyen bir gerçek var. Kırık ister ölmeden bir gün önce, ister mezar açılırken olsun. Tutankhamun gibi sıtmayla türlü hastalıkla boğuşan o kadar zayıf bir vücudun böyle büyük bir travmayı atlatma şansı zaten neredeyse sıfırdı. Yani vardığımız sonuç ne? Tutankhamun'un ölümü tek bir katilin olduğu bir dedektif hikayesi gibi değil, daha çok bir domino etkisi gibi. Birbiri ardına devrilen taşların yol açtığı tıbbi bir felaketler zinciri. Gelin o zincirin halkalarını bir daha sayalım. 1. Akraba evliliği yüzünden doğuştan gelen o genetik kırılganlık. 2. Bağışıklığını iyice bitiren ağır sıtma. Ve 3. Bütün bunların üstüne gelen o feci bacak kırığı. İşte bu üçü bir araya gelince vücut artık dayanamadı ve muhtemelen bir enfeksiyon ya da şokla her şey bitti.
Kısacası Kral Tut'un ölümü basit bir katil kim sorusunun cevabı değil, çok daha karmaşık ve aslında trajik bir tıbbi hikaye. Tek bir sorumlu yok, bir dizi talihsizlik var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu ölümcül zincirdeki en zayıf halka sizce hangisiydi? Onu doğuştan zayıflatan genleri mi, vücudunu tüketen sıtma mı, yoksa her şeyi bitiren o son kırık mı? Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum.